Aracınızın çekiş aküsünü şarj etmek için kullanabileceğiniz birçok şarj kablosu türü bulunur. Bu, aracınızın ister evde, ister işte veya kamusal alanlarda alternatif akım sağlayan tüm şarj etme altyapılarıyla uyumlu olduğu anlamına gelir. Bazı modeller ayrıca 130 kW'a kadar doğru akım sağlayan şarj etme altyapılarıyla da, örneğin otoyollardaki hızlı şarj terminalleri, uyumludur. 7,4 kW'lık bir wallbox'a takılı Mod 3 şarj kablosu, 8 saatte yani bir gecede veya bir iş günü içinde 400 kilometreye varan WLTP menzili sağlar. Ayrıca bu, aracınızı kamusal bir alanda şarj etmek için en uygun kablodur. Menzilinizin %50'sini 22 kW'lık halka açık bir şarj noktasından 2 saatin biraz üzerinde bir sürede geri kazanmanıza olanak tanır. Bu süre bir randevu, bir gezi veya birkaç ayak işi için yeterlidir. Mod 2 Flexi Charger, örneğin evden uzakta olduğunuzda Green Up güvenlik prizi veya elektrik prizi ile kullanım içindir. Wallbox'ın şarj süresi elektrik prizinin 1/3'ü ve Green Up prizinin yarısı kadardır. Son olarak, aracınızda çok hızlı DC şarjı için kombine bir şarj sistemi konektörü bulunur. DC şarj cihazıyla 130 kW hızlı şarj istasyonundan sadece 30 dakika içinde 2 saate kadar otoyol sürüşü yapabilirsiniz. Aracınızı şarj etmeden önce kontağı kapatın ve park frenini çektiğinizden emin olun. Şarj kablosunu bagajdaki özel bölmesinden çıkarın ve güç kaynağına bağlayın. Kilidini açmak için şarj kapağına basın ve kabloyu takın. Şarj ikaz ışığı, aracın ve bağlantının kontrol edilmekte olduğunu belirtmek amacıyla beyaz renkte yanıp söner. Kablo otomatik olarak kendini kilitler. Düzgün şekilde yerleştiğini kontrol etmek için tutma yerinden hafifçe çekin. Lütfen dikkat! Isınmanın azaltılması açısından şarj kablosunun tamamen açılması çok önemlidir. Göstergenin sabit mavi renkte yanması, şarj işleminin planlandığı anlamına gelir. Şarj işlemini hemen başlatmak için bu düğmeye basın. Şarj sırasında ikaz ışığı mavi yanıp söner.
Şarj işleminin başında gösterge tablosunda enerji seviyesi, akü dolum faktörü ve kalan enerjinin miktarıyla süresi gibi bilgiler gösterilir. Ayrıca aracınızın mevcut şarj üzerinden hesaplanan menzilini de gösterir. Gösterilen menzil, aracınızın son 70 kilometre boyunca tükettiği enerjiye göre hesaplanır. Bu gösterge ışığı, araç bir güç kaynağına bağlandığında yanar. Gösterge panelindeki ekran birkaç saniye sonra söner. Bir kapı açıldığında tekrar belirir. Aracın günlük kullanımı için maksimum şarj seviyesini %80 olarak ayarlamanızı öneririz. Böylece şarj süresi kısalır ve akünüzün ömrü uzar. Bunu yapmak için OpenR Link multimedya sisteminizde araç bölümüne gidin. Elektrikli araç, ardından aküyü seçin ve akü şarj seviyesini ayarlayın. Şarj işlemi tamamlandığında şarj ikaz ışığı yanıp sönmeyi durdurur ve yeşil yanar. Şarj ikaz ışığı kırmızıysa bir şarj arızası meydana gelmiş demektir. Başka bir şarj terminaline bağlanmanız gerekir. Sorun devam ederse bir marka temsilcisiyle iletişime geçin. Kabloyu çıkarırken her zaman şu sırayı izleyin. Şarj kablosunun kilidini açmak için bu kontaktöre basın veya kartınızdaki kilit açma düğmesine basılı tutun. Kabloyu çıkarın, ardından şarj kapağını kapatmak için kapağa basın. Son olarak kabloyu güç kaynağından ayırın ve bagajdaki özel bölmede saklayın. Lütfen dikkat! Aracınız şarj kablosuna bağlıyken aracınızı çalıştıramazsınız. Akünün şarj olmasını etkileyebileceğinden aracınızı aşırı sıcaklık koşullarında park etmekten kaçınmanızı öneririz. Son olarak OpenR Link multimedya sisteminizden veya MyRenault uygulamasını kullanarak uzaktan bir şarj işlemi başlatabilir veya planlayabilirsiniz.